on üç Ocak Çarşamba iki bin yirmi bir saat on beş otuz Karabük Cuma Pazarı. Her zaman Cuma günleri, her Cuma günleri buradaki kalabalık yoğunluğu biliyorsunuz. Bugün hiç kimseler yok. Yine de bazı sergi açanlar var. Portakal, soğan, patates, lahana gibi. Şimdi şöyle bir gezelim. Kısa bir gezinti yapalım. Karabük Belediyesi'nin halk ekmek hemen ezilmeden şuraya geçelim. Ekmek kaç liraymış burada ona bakalım. Ekmek çeşitleri var. Maskesiz girmeyin. Ekmek fiyatı yazmamış buraya. Her neyse buradan tarafa doğru Köprübaşı Camii'ne doğru gidelim. Sokağa çıkma yasaklarında genelde çekim yapıyorum. Bu sefer de mesai gününde, normal günde hayatın olağan akışına bakalım. Anadolu Öğretmen Lisesi, Belenköy, Çerçiler, Organize Sanayi Bölgesi. Buradan gidiyoruz. Nereden? Köprübaşı. Kayabaşı, Köprübaşı burası. Asansörümüz de var. Araç. Şey, <coughs> Soğanlı ve Araç çayının birleştiği ve Filyos Nehri, ırmağı, deresi, çayı hangi ismi adlandırırsak adlandıralım. Karadeniz'e akan Filyos. Bir de şu açıdan bakalım. Epeydir buralara gelmemiştim. Bu açıdan bakalım. Araç çayı ve Soğanlı çayının birleştiği Filyos. Şurada hazine aramıştık. iki binli yıllarda, iki bin yılların başında Karabük Belediye Başkanı o zaman Enver Tümen'di. Burada hazine olduğu iddia edildiği için devletten izin alarak hazine aranmıştı ama tabii nafile. Şu karşı, karşı tarafa geçeceğiz. Anadolu Öğretmen Lisesi, Belenköy, Çerçiler, Organize Sanayi Bölgesi'ne giden bu yol.
Köprü Fevzi Çakmak Mahallesi, Karabük Mahallesi, Kayabaşı Mahallesi ne gidiyor ayrıca. yedi tondan fazla kamyon, tır geçemiyor. Hemen burada dalgalanan bayrağa bakalım. Karabükspor'un bayrağı. Yırtılmış, sökülmüş, solmuş, kırmızı maviler solmuş. Bahattin Gazi Köprüsü olarak da geçiyor. Şimdi esas önemli yere geçeceğiz. Bu arada ezan okunuyor. Köprübaşı. Soğanlı Çayı sağ tarafta ve Araç Çayı. İkisinin birleştiği nokta. Haritada gözüküyor burası. Kirlilik konusunda ben bir şey söylemiyorum. Görüntüler söylesin. Görüntüler kirlilik konusunu size anlatsın. Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergini'nin zaman zaman gündeme getirdiği skal kırma fabrikası. Geçen sabah ezanında bahsettiğim konu, müftülüğün merkezi sistemle yayınladığı ezan bitince, hatta henüz bitmeden başka bir camiden ezan sesi geliyor. Bazen bunların çakışmasından hiç de hoş sesler çıkmıyor. Bunu da belirteyim. Şu an geldiğimiz yer Yeni Kordon Parkı, Karabük Belediyesi'nin yaptırmış olduğu Kordon Park. Ankara Caddesi'nin arka tarafı. Yazın nefes almak için iyi bir ortam olmuştu. Yürüyüş yolu da bakın.
Çocuk parkına bakalım nasıl. Kırmışlar mı, parçalamışlar mı? Güzel kedi, ne haber? Tombul kedi. Gayet de güzel. Sadece bir yağmur nedeniyle biraz şey. Çekmiyorum kardeş. Ağaçlar büyümüş. Daha önce bu kadar değildi. Şurada bir şey var. Leylek değil. Leylek mi? Gayet güzel. Temiz, düzenli duruyor. Bahçeli site kahvesi. Arka tarafı. Site kahvesi. Bir zamanlar meşhur site kahvesi. Derenin sesini duyuyor musunuz? Şırıl şırıl akıyor. Bir de temiz olsa. Güzel kediler var burada. Ha, kediler için bakalım. Boş bekliyorlar. Beni herhalde yem verecek zannettiler. Bekliyorlar. Yok. Bu taraflarda genelde yabancı uyruklar var. Tabi maskeden konuşmasından bilmediğim için Suriyeli mi Iraklı mı bilmiyoruz. Birçok kişi de beni çekme çekme ikazda bulunuyor. Üzümler kararmış. Aslında bayağı da güzel mahsul varmış.
Karabük Belediyesi'nin iş merkezi. Ve hemen altında Balıkpazarı. Yeni Balıkpazarı. Değirmen mısır unu üç T L. Balık. Mevsim balığı kaya lüferi yirmi.
Gel bak. Anam indirimi var, kaya lüferi var. yirmi beş lira sana yirmi lira. Temizleriz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Bak temizi de var. yirmi beş satıyoruz, yirmi lira sana. Bak tazeliğine bak.
Hamsi kaç para? Hamsi
Tazeliğine bak.
otuz beş liraya.
Palamut mu? Tane on beş abla. dört tane elli olur.
O zaman hamsiden sonra sormaya gerek yok.
iki tane yirmi beş lira.
Heh. Sen açıklama yaparsın. Evet. Fiyat öğrenmeye geldik. Hamsi kaç para?
Hamsi yirmiye var, otuza var.
yirmi lira. otuza var.
İstavrit otuz beş lira, mezgit otuz beş, barbun elli.
İstavrit ka- kaç para? En pahalı olarak ne var şimdi burada?
E, çupra levrek var elli lira kilosu.
Çupra levrek elli lira kilosu.
E, küçükleri var tane on beş lira.
Nane ha, on beş.
Somon kırk lira.
Somon kırk lira. Hamsi nereden geliyor?
Hamsi Ereğli'nin.
Ereğli'den. Bu kaç para, o kaç para?
Bu otuz lira, bu yirmi lira.
Bu otuz lira, bu yirmi lira. Ama bunlar daha iri gibi.
Evet. Vay, iri olan bu.
Ha, iri bunlar. Ha. İyi. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Kamerayı ters tutmuyorum. Daha önce bunu çekmiştim. Aradan yaklaşık bir buçuk ay, iki ay geçti. Levha yine hala öyle. Tekrar bir görüntü alayım istedim. Meşhur Evkur'un önü. Ve buradan Hürriyet Caddesi'ne giden yol. Polis var, ne? Bakalım. Ankara Caddesi'nde fazla bir kalabalık yoktu. Hürriyet Caddesi. Giriş.
Geldiğin zaman
Asayiş Berkemal. Kalabalık da Berkemal. Vatandaş ne yapsın?
Fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. İnsanlar çekimden rahatsız oluyor. Bugünlük bu kadar.